Elhamdülillah. İnnel hamdelillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. İttakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinun. Ve kad kâlallahu teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ yakhşallâhe min ibâdihil ulemâ. Sadakallahul azim. Eyyuhel müstemi'ûnel kiram. Muhterem kardeşlerim, okuduğum ayet-i celile Kur'an-ı Mübin'in Fatır Suresinin bir ayetinin bir bölümüydü. Bu ayet-i celilede Allah Celle Celaluhu bize şunu haber veriyor. Gerçekten Allah'a karşı saygılı olanlar ancak Allah'ın ilim verdiği alim kullarıdır. Demek ki gerçek manada Allah'a karşı saygılı olmak için önce ilim elde etmek lazım. Ve bu ilim gerçek bir ilim olmalı. Belki söylemek zorunda kalıyoruz. Yani gerçek ilim sahibi olmak ne demek? İslam aleminde ilim sahibi denildiği zaman ilmiyle amil olanlardır. Yani ilminin gereğini yerine getirenlerdir. Aynı şekilde Rabbimiz ilmiyle amil olmayanlar için de Kur'an-ı Kerim'in Cuma suresindeki bir ayeti celilede o Tevrat'ı yüklenen kimseler, onun gereğini yerine getirmeyenler, sırtlarında kitap taşıyan merkepler gibidir. Eğer Allah bu misali vermeseydi, hiçbir Müslüman cesaret edip de mescitte, camide, evde, bağda, bahçede bu misali veremezdi. Onun için İslam aleminde alim denildiği zaman ilmiyle amil olanlardır. Çünkü bir toplumu ayağa kaldıracak olanlar bilgili insanlardır, alim insanlardır.
Ve o alim insanlar elbette ki mutlaka o ilmiyle birlikte cesur olmalıdırlar. Bugün ülkemizde halkı Müslüman olan ülkelerde bir şeye ihtiyacımız var. O da cesur ilim adamlarına ihtiyacımız var. Saraylara sırtını veren alimlere değil. Eğer olacaksa Ebu Hanifeler gibi, Şafiler gibi, İmam Ahmet Hanbel gibi, İmam Malik gibi, İmam Cafer gibi hakkı söylerken canında olmayı hiçe sayacak. Dünyanın bütün mevki, makam, para, pulunu elinin tersiyle itecek. Böyle alimlerimize ihtiyaç var. O zaman ancak ümmet ayağa kalkabilir. Ama ne yazıktır ki yıllar yılı tam yüz seneyi aştı. Halkı Müslüman olan ülkelerde mahalli, marjinal, bölgesel alimleri istisna edersek genel manada alimler yetişmedi. Yetişmediği için halk hala egemenlerin egemenliği altında. İster bunlar yerlileri olsun, isterse emperyalist güçlerin kendileri olsun. Onun için alimler ancak ümmeti ayağa kaldırabilir. Peki alimler kaldırır da bu cesur alimlere Müslümanların onlara karşı görevleri yok mu? Ben inanıyorum ki eğer Müslümanlardan bir kısmı da cesaretli olsaydı çoktan şöyle veya böyle alimler yetişirdi. Şimdi bir toplum düşünün, cesur alimleri yok. Bir toplum düşünün, cesur alimlerine sahip çıkacak yürekli gençleri yok. Hiçbir zaman düşman kadınlardan ve yaşlılardan korkmaz. Onun için müsaade edilmiştir. Eğer savaşa gidiliyorsa yaşlıların da saçlarını siyaha, sakallarını siyaha, siyaha boyamalarına izin verilmiş, teşvik edilmiş, emredilmiştir. Karşısındakini yaşlı görmesin diye. Şimdi hepinizin bildiği ve gündemde olan Bangladeş'te Abdurrahman Nazimi diye ifade edilen bir alim Bangladeş'in Kendi sözde özgürlüğüne kavuşmasında mücadele veren alimlerden biri. Daha sonra ismini anmaya bile gerek görmediğim melune devlet başkanı intikam amacıyla bir mahkeme kurdurup yıllar sonra ömrünün sonuna yaklaşmış olan bir alimi halkı Müslüman olan insanların gözleri önünde idam sehpasında idam edildi. Ve o idam edilirken şunu söyledi. Ben Rahman'a gidiyorum. Ben Türkçe'ye çevirmişler, öğretmen öğretmen değil, muallim. Çünkü hatırlarsınız, Estağfirullah, Er-Rahmanu allemel Kur'an, halakal insan, allemehul beyan. Rahman insana Kur'an'ı öğretti, insanı yarattı, ona beyanı verdi. Ben Rahman'a gidiyorum, sizleri şikayet edeceğim dedi. Ey ümmeti Muhammed'in, ya abna'l müslimin ve ya benatel müslimin, eyyuhal müslimun, eyne entum ve eyne entunne. Ey Müslümanların gençleri, ey Müslüman genç kızlar, ey Müslümanlar, siz neredesiniz diye ben gidip de söz verenleri, vaadinde bulunmayanları, Allah için kıyam etmeyenleri Rahman'a şikayet edeceğim dedi ve bugün de bunun bu ifadesi bu internet, sosyal medya vasıtasıyla bütün dünyaya yayıldı. Kardeşlerim, onun ümmeti şikayet etmesine gerek yok. Çünkü bizim açıkladıklarımızı da, gizlediklerimizi de Allah'ın kendi Kur'an ifadesindeki Sebe suresinde beyan ettiği gibi yere gireni, yerden çıkanı, semadan ineni, semaya çıkanı, insanın kalbinde geçeni geçirmeden önce bilen Allah var. Bunun hesabı sorulacak. Hani diyor ki, bir hadis-i şerifi hatırlatıyor. Müslümanlar et ve tırnak gibiydi. Bizim tırnaklarımız çekilirken etinizde hiç mi bir acıma hissi duymadınız diyor. Ve Müslümanlar, kardeşlerim, dünya hayatına meylettiler. Ne zaman Müslümanlar dünya hayatına meyletmişlerse aziz olmaktan zillete düştüler. Bunun tek yolu yine aziz olmak istiyorsa Müslümanlar Allah'ın emirlerine sarılacaklar.
Bugün dünyanın her yerinde, istersen birkaç misal verelim. Mısır'dan misal verelim. Afganistan'dan misal verelim. Pakistan'dan verelim. Afganistan'dan verelim. Bangladeş'ten verelim. Geçmişte kendi ülkemizden verelim. Bugün değil. Geçmişte kendi ülkemizde zalimlere karşı haykıran alimler vardı. Alimlerin özelliği zalimlere, firavunlara, nemrutlara, şeddatlara, her zalim ister yerli ister yabancı olsun, onlara karşı haykırması gerekir. İslam bize boyun eğmeyi değil, İslam bize inkiyadı kıyam ile vermiştir. Müslüman gördüğü haksızlığa karşı çıkmak zorundadır. Her Müslüman şu hadisi okuyor. Sadece okuyor. Sadece birbirine anlatıyor. Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: وَمَنْ رَأَى مِنْكُمْ مُنْكَرًا فَلْيُغَيِّرْ بِيَدِهِ وَمَنْ لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِهِ وَمَنْ لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِهِ وَهِيَ أَضْعَفُ الْاِيمَانِ. Sizden kim ki bir kötülük görürse onu eliyle düzeltsin. Sizden kim ki bir kötülüğü eliyle düzeltemiyorsa diliyle söylesin, düzeltsin. Ona da gücü yetmiyorsa kalbiyle onu değiştirmenin yollarını arasın. Ve İslam alimleri başta Abdurrahman olmak üzere ölüme giderken onlar tebessüm ederek gittiler. Başlarındaki zalimlere, başlarındaki zalimelere boyun eğmediler. Onlardan af dilemediler. Affı Allah'tan dilediler. İşte bunlar hadis-i şerifte zikredilen innel ulemâ veresetul enbiyâi. Şüphesiz ki alimler peygamberlerin varisleridir. Hangi alimler? Mal üstüne mal biriktirenler mi? Zalimlerin yanında yer alanlar mı? Gece gündüz Müslümanlara bidat ve hurafeleri din diye anlatanlar mı? Miraç gecesinde peygamberi götürüp Allah'la görüştüren alimler mi? Bunlar olsa olsa zalimlerdir. İslam alemi bu tür zalim alim diye geçiren insanlardan kurtulmadığı müddetçe bir adım ileri gitmesi mümkün değildir. Ve mümkün olmadığı da gördük. Yüz senedir neyin altında yaşıyoruz? İslam alemi yüz senedir neyin altında yaşıyor? Yüz senedir Müslüman halkın parasının olmadığından mı? Müslümanların paraları üzerine Suudi Arabistan hakim değil mi? Körfez ülkeleri hakim değil mi? Bunlar bizim paralarımız değil mi? Eğer Müslümanlar kendi paralarına sahip olmuş olsalardı, bugün Batı dediğimiz, Avrupa dediğimiz, Amerika dediğimiz Rusya'da dahil, hatta Çin'de dahil, Japonya'da dahil, İngiltere, Fransa, Almanya'sı dahil. Bunlar bu servetleri elde edebilecek, böyle insanları köleleştirebilecekler miydi?
Asla bunu yapamazlardı. Ama sen kendine sahip olmazsan, sen cesur ilim adamları yetiştirmezsen bu zillet devam eder. Ey Müslümanların şeref ve izzetini koruyan, idama giderken tebessümle giden ve zalimlerden asla ve kat'a onlardan medet ummayan, onlardan af dilemeyen Abdurrahman'a ve Abdurrahman gibi alimlere ve gelecekteki alimlere selam olsun. Ala inne ahsenel kelam. Ve ablağan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke na'budu.